Fotoğraf. Size yardımcı olacak görev. Oo, çok hızlı gidiyormuş. Harita, kilit konumları gösterir. Tüm simgelerin bir açıklaması mevcuttur. Bazı sinyaller yalnızca A, alıcı vericisi, hedefi tamamlandığında ortaya çıkar. Mesajları geç. Kameraya geç. El kitabı tamam. Gizli olanı izlemek için kullanılan bir uygulama. Bir zula menzili içinde olduğunda akıllı telefon bip ses çıkaracak. Tamam.
Attention.
What do you think the lockdown's for?
A security operation is occurring in this zone.
I don't know.
All travel is suspended.
Nothing good.
Just another day for you and me in paradise.
Hey, drone beni görmüş gibi ama.
Attention. A security operation is occurring in this zone.
Süper. Burası kapı değilmiş.
All travel is suspended.
Every time I see another raid, I just think.
Can't seem to shake this cold.
Drone beni çok sevdi, takip ediyor.
It wasn't too
Attention. A security operation is occurring in this zone.
Hey, ow!
All travel is suspended.
Get off me.
Gizli rotalar maviyle işaretlenir. Civata kesici el feneri. Burada başka bir şey yok mu? Hmm, haritada gözüküyormuş aslında. Umarım her şey gözüküyordur.
I don't understand why we need quite so many secrets about goddamn trash.
Show me your I D.
Better watch out. Walker come in here destroy
I assure you that the K P A forces are doing all they can to locate.
Walker'ın buraya gelmesi ortalığı karıştırır mı?
This part of town.
Burada şey varmış.
You looking to buy?
M'ye basınca direkt harita açıyor, güzel. Küçük bir alandaymışız. Tamam.
I got some good stuff.
Attention. A security operation is occurring in this zone. All travel is suspended.
Tek tek basmak biraz sinir bozucu olabilir.
Attention. A security operation is occurring in this zone. All travel is suspended.
Ateş etme tuşu. E bir şey olmuyor. Aa, şimdi anladım. Bir daha bas, bir daha bas. Ortada X işareti var. Ateş etme tuşuna ve şeye basılı tutuyorsun, ona göre hareket ediyor. Tam noktaya bulunca da ortaya geliyor. Aynı şeyi sağ tıka basınca da oluyor. Yeni mi olmadı? Olmadı. Tamam. Sanırım anladım. E tuşuna basıyorsun. Ateş etme tuşuna basınca soldaki yer dönüyor. Nişan alma tuşuna basınca sağdaki yer dönüyor. Doğru noktada bırakacaksın. Ateş etme tuşuna bastım. Soldakini ayarladım. Sağdakine bastım. Ayarladım. Tamam. Umarım <laughs> harita çok büyük bir yol olmaz. Tamam. Direniş bilmem nesi. Başka bir şey geldi mi? Gelmedi. V'ye bas, geriymiş. Bilmem ne uygulamasını kullanabilirsin. Bakalım ne işe yarıyorlarmış.
I can't believe it. That's Walker. Oh my God.
Leave him alone.
All travel is suspended.
This changes nothing.
Shit, they got Walker.
You hear me?
Oh no.
Others will rise up. You can't stop. Ah!
Adamı çok hızlı buldular bu arada.
Get the fuck off me! Get the fuck up!
What was he doing here? Did you see, did you see his leg? Oh my god.
Haritama bakmak istiyorum. Şöyle başka acaba bir şey var da bizim göremedik. Aa, çıkaramıyorum telefonu. Heh, çıkarabildim. Başka bir şey var mı acaba haritada? Yok. Peki ya altındaki işe yarıyor mu?
Attention. A security operation is occurring in this zone. All travel is suspended.
Yarıyormuş. <laughs> Ama Zula bulunamadı diyor. Kaç paramız var?
So, what's in Seed Hollow?
yüz yirmi beş. Hilesini yapsam hemen. Dakika bir gol bir. Bence güzel olur. İşime gelir, güzel olur demeyeyim de. Artık video paylaşmış. Emirhan yorum yapmış. Abi <laughs> geçmiş olsun, ben yine köye gidiyorum. Ee, oyunun adını unuttum lan, dur. Aa, yok mu? Kendim yaparım ben de, dur. Cheat Engine nerede? Sen de şöyle alalım. Sen de böyle basalım. yüz yirmi beş liramız var. Bakalım kaç paraya kadar yolu varmış.
Attention. A security operation is occurring in this zone.
En ucuz ne var? on beş lira ateşleyici var.
All travel is suspended.
Yeah.
yüz on. Bas. Değiştir. Bu niye bugün benimle küstü ya?
A security operation is occurring in this zone.
Some of these treatments used to
Güzel. Param
All travel is
cost
artık full.
suspended.
thousands of dollars.
Bunların sınırı var mı?
It's amazing what herbal remedies can achieve.
Varmış. Sağ aşağıda akım yazıyor.
Yeah, everything's genuine here. We're the best in the district.
Bunlar bir şey üretmek için ham maddeye benziyor. Sağlık paketi çantama geçsin.
Yeah, everything's genuine here.
Security operation is occurring in this zone.
Başka bir şey yok.
Some of these treatments
All travel is
E'ye
used to cost
suspended.
bas.
thousands of dollars.
Malzemelerden başka bir şey var mı? Üstte malzemeler yazıyor çünkü yokmuş.
Yeah, everything's genuine here.
Attention. A security operation is occurring in this zone. All travel is suspended.
You okay? Can I help you?
Acaba gerçekten sonradan tekrar doluyor mu Zula? Az önce sağlık aldık. Acaba Zula orası mıydı? Güç kaynağı aldım yerden. Şuradan bir şey aldım. Eğitim kampları.
Nakit karşılığı satabilirsin. Şehrin güvenli olup olmadığı çocukların kendi güvenliğinin tahliye edilmesi zaman edildiğini iddia ediyorlar ancak tarih belirtilmedi. Oğlum burada ne var? Başka bir şey yok. Değişik göz atma. Ha, üstünden bak. Gidelim. Belki de bu kadar da eşyalar. Yunus neredesin? Abi bir şey soracağım. Efendim Merlin geldim abi. Aleykümselam. Görüntü yok lan mı? Hayır. Bir dakika, nasıl yok lan? Ha, dikey ekrana vermemişim.